Arkadaşlar hoş geldiniz. Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere Zeus efsanesinin en son versiyonu Zeus TT 2030 15 programlı. Cihazımız tam bir efsane. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Arkadaşlar 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında kaya kasası dere yataklarında 20 metre, define amaçlı 20 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Su sondaj boşluk çalışmasında da 400 metre. Bakın arkadaşlar bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da Gel Al kampanyası Kasım'da da devam edecek. Gel Al kampanyasında 17.500 TL'ye bu ürünü nakit paraya alabilirsiniz. Kartlı olursa kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli, nakit olursa PTT kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. 17.500 lira ödeme yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar tam bir efsane. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. İki tane düğmesi var. Aç ara sisteminde on off düğmesinden açıyoruz programdan. Gold altın direkt altını buluyor. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Döndü arka kaleyi gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar getirir. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapar. Yani burada define olduğunu söyler. Antenlerden derinlik tespitinde antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Hedef Dedektör 46 senelik firma arkadaşlar. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi. Yani Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. PTT ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Nakit 17.500, kredi kartında olursa 20.000'i 4 taksitli hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına 4 taksitli alabilirsiniz. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tercih ediniz. Çünkü biliyorsunuz Hedef Dedektör 46 seneden beri, ben 26 seneden beri burada ekmek yiyorum. Sattığımız ürünlerin hepsi garantili ve Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Şimdilik iyi günler diliyorum.